Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi Microsoft amca bize bu ay bir kıyak yapmış. Şimdi bu Project Cars iki nasıl ücretsiz bir şekilde indireceğinizi anlatacağım. Zaten çok ıı, atomu parçalamak gibi <laughs> zor bir şey değil. Basit bir şey, belki birçoğunuzun bildiği bir şey. Ama bazen arada insanlık hali gözden kaçmalar olabiliyor. Şimdi arkadaşlar, Project Cars iki şu anda bu ay için sadece Xbox Live'da ücretsiz olarak geçiyor. Biliyorsunuz Xbox sahibi olanlar, eğer yeni Xbox sahibi olmak üzereyseniz de veya yeni olduysanız da Xbox Live üyeliğiniz varsa size her ay üç tane oyunu ücretsiz olarak karşınıza çıkartıyor, kıyak olsun diye. Nisan ayı içinde Microsoft amca bize kıyak yapmış ve Project Cars iki oyununu ücretsiz olarak iki yüz seksen sekiz liradan sıfır T L'ye indirmiş. Ben gene bir ön araştırma yaptım arkadaşlar. Şu an PlayStation'da da sanırım inmiş ve elli sekiz lira gözüküyor. Steam'den baktığımda yüz doksan dokuz liraydı, bilgisayar oyuncuları için pek hoşlarına gitmeyecek ama sanırım onunla ilgili ekstra bir indirim yapmamışlar. Şimdi oyunla ilgili birkaç düşüncem var. Fikirlerimi de anlatacağım size. Dün biraz bunu çünkü oynadım, biraz baktım, direksiyonla da oynadım, joystick'le de oynadım. Şimdi ben Project Cars ikiyi yaklaşık bundan herhalde bir sekiz dokuz ay önce almaya niyetlenmiştim arkadaşlar. O an Project Cars ikiden bazı teknik problemleri vardı, özellikle Xbox oyuncuları için. Bunu buraları dinlemeniz çok önemli arkadaşlar. Lütfen can kulağıyla dinleyin beni. Ee, daha sonra vazgeçip Crew ikiyi almıştım ama Crew ikinin Logitech G dokuz yüz yirmi direksiyonla uyumluluğu bayağı sıkıntıydı ve oyunu bayağı bir Amerika ile falan irtibata geçip Activision'da galiba yapan firma iade etmiştim. Sonradan da Project Cars ikiyi almamıştım. Şimdi tabii bedavaya düşünce, bu arada arkadaşlar oyun tam elli gigabayt, elli gigabaytlık yerinizin olması lazım. Bedavaya düşünce indirdim. Çok da mutlu oldum tabii düştüğüne. Girdim, denedim ve çok büyük hüsranla karşılaştım arkadaşlar. Özellikle ben her seferinde soruyorsunuz, Xbox One S'ten oynuyorum arkadaşlar. X değil yani. Xbox One S'te özellikle Logitech G dokuz yüz yirmi direksiyonla bayağı bir uyumsuzluğu, e, mevcut ve sıkıntı hala devam ediyor. İnternetten de araştırdım. Böyle saçma sapan dümdüz basit bir şekilde giderken bir anda böyle direksiyon force feedback abartıyor, sağa sola sallanmaya başlıyor. Yani kısacası G dokuz yüz yirmi ile oynanabilecek bir oyun bence değil. One S üzerinden One X'te farklı tecrübeler yaşayanlar var. Sonuçta oyun bedava arkadaşlar. İndirin ve deneyin. E, yepyeni bir içerik de katmış olabiliriz. Çok oynar mıyım diye sorarsanız açıkçası onu bir, e, düşünürüm. Çünkü joystickle oynamak durumunda kalacağız. İlla ki oynarız. Hadi şimdi bir oyuna bakalım. E, menülerde çok kısa bir gezinti yapalım. Ondan sonra da bir, e, gezintiye çıkalım arabayla diyelim. Private testing var burada. Hemen o testi yaparken oyunla ilgili muhabbet etmeye devam ederiz arkadaşlar.
Burada zaten işte Custom Race, Private Racing. Şimdi oyunu tanıtıyorum ama oyun arkadaşlar aslında üç senelik bir oyun. Yani hani belki hiç almamış veya ilgisini çekmeyenler için anlatmış oluyorum. Kariyer modu var. Yani aslında gerçekten bedavaya. Bir de evde kalmayı unutmuyoruz tabii ki. Evde kalmaya devam edin arkadaşlar. Evde kaldığınız bu süre boyunca en azından sıkıntınızı ekstradan atabileceğiniz farklı bir oyun olmuş olur. Tabii Nisan'da hızlı davranmanız gerekiyor. Çünkü daha sonra tekrar paralı oluyor diye biliyorum arkadaşlar. Tekrar bunu yakalayamıyorsunuz yani. Amaç o zaten. Ayarlar çok detaylı arkadaşlar. Direksiyon ayarları, işte oyunla ilgili ve ilk defa yani bir Xbox oyununda arkadaşlar burada bayağı bir grafikle ilgili ayarlar yapabiliyorsunuz. One S'te görüntüyü ben çok sevemedim açıkçası. Ee, onu söyleyeyim yani net bir şekilde. One X'e göre biraz daha sanki oyunu e, kalibre etmişler. One X'te çok daha iyi. Şimdi hemen geçelim abi Quick Play'e. Burada bir private testing yaparken muhabbete devam. Arabalar inanılmaz fazla. Bu California Highway'i seçtim arkadaşlar. Bayağı zevkli, eğlenceli oluyor. Zaten biliyorsunuz bu bir yarış oyunu. Hani şehirlerin içerisinde çok fazla serbest gezinti tarzında bir şey yok yani. Forza gibi bir şey beklemeyin, öyle söyleyeyim. Arabalar inanılmaz fazla. Yani oyunda formüle tarzı arabalar da var arkadaşlar. Rally cross arabaları da var. Bakın burada gördüğünüz gibi kamyonetler falan da var. Şimdi biz bir araç seçelim abi burada. Ne seçelim? Ne seçelim? Hadi değişiklik olsun. Sesto Elemento mu seçsek? Abi bu arabada çok acayip ya. Veneno'yu seçmeyeceğim ya. Sesto Elemento'yu seçiyorum. Sesto Elemento ile burada biraz oynayalım abi. Şu an otomatik oynayacağız. Bu arada oyunun yüklemesi biraz sürüyor ama çok da fazla çıldırtmıyor adamı. Yani Wreckfest videolarıma baktıysanız daha önceden bilirsiniz. Wreckfest'in inanılmaz uzun sürüyor. Yükleme süreleri çok uzundu. Ee, zaten sonbahar ayında çıkacak yeni Xbox'ta bildiğim kadarıyla arkadaşlar S S D olacak. S S D bayağı işleri hızlandırır. Bu dediğim G dokuz yüz yirmi ile ilgili olan sıkıntı P C'de var mı? Açıkçası onu bilmiyorum. Xbox One X'te büyük çoğunluk bende yok dediğine göre e, P C'de de olmama ihtimali var. Ama P C'de zaten pahalı şu anda. Bedava da değil sonuçta. Ne olursa olsun farklı bir içerik. Arada girip oynarız. Arada girip bakarız. Ben ara ara oynayıp biraz daha tecrübelenirim. Beni hayal kırıklığına uğratan en büyük şey şu direksiyon oldu arkadaşlar. Yani çok ümitliydim çünkü oyun bir hayli simülasyona, simülasyon nedir ya? Simülasyona yakın arkadaşlar. Ee, bazı gördüğüm birkaç kusurlar var simülasyonla ilgili ama belki de direksiyonla sıkıntı olduğu için onları yaşıyor olabilirim. Direksiyonla alakalı olmadığını düşündüğüm, evet buradan görüyorsunuz. Çok acayip bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar size. Abi şuna bak ya.
Güzel. Hadi çıkalım yola. Ee, langur lungur sağa sola çarpabiliriz. Çünkü bir yandan muhabbet edeceğim arkadaşlar. Şu an dip gaz gitmiyorum bu arada. Ee, benim simülasyondan uzak olarak gördüğüm tek bir sıkıntı var. Frenaj arkadaşlar. Frenaj, yani mesela bu tarz çılgın arabaların frenajları çok e, kötü geldi bana. Çok uzun sürede duruyorlar. Bahsettiğim frenajlar tabii ki de şeyle alakalı. Yani yüksek süratlerdeki frenajlardan bahsetmiyorum. Yani yüz ile seksen ile giderken bile bu tarz arabaların, ki yani işte acayip bir araba zaten, bu arabadan bahsetmeye gerek yok. Daha kısa sürede durmasını beklerdim ben. Onu e, yapamıyoruz. Belki benim ayarlarımla ilgili bir sıkıntı vardır. Onu bilemiyorum tabii. Ama onun dışında e, gerçekten simülasyona yakın. Hatta internette araştırdığım bazı arkadaşlar yabancı forumlarda yazmışlar. Hani simülasyona benzemeyen oyunlara arcade deniyor. İşte bunlara simülasyon falan. Bu simcade <laughs> demişler yani. Tam arası gibi. E, tam tersini düşünen de var. Dediğim gibi bu oyuna çok bağımlı, çok seven arkadaşlar da vardır muhakkak. Şimdi ben bir günlük tecrübemle e, ayıp etmeyeyim onlara, öyle söyleyeyim. Assetto Corsa ile kıyaslayan çok var. E, oyun pek kolay kolay drift yapmanıza izin vermiyor, öyle söyleyeyim. Yani oyunun bir yandan da amacı, baksana abi. Oyunun bir yandan da amacı şey yani sen düz bir zemine çık veya düz olmasa da bol bol bas abi, yoldan çıkmadan kapış milletle. Oyunun e, aslında bunun üzerine daha çok kurulmuş. O yüzden pek direksiyonla ilgili şeylere cevap vermiyor drift konusunda. Yapılabiliyor mu? Tabii ki de yapılıyor. Şimdi oyunun içinde çok farklı kameralar var arkadaşlar. Onlara geleceğim. Abi baksana, bu dönememek nedir ya? Abi bu araba gözünü yiyeyim ya. altmış ile yetmiş ile giderken dönememek nedir ya? Bak bak bak. Ve size çok bomba bir şeyden bahsedeceğim <laughs> arkadaşlar. Umarım hala dinliyorsunuzdur beni. Çünkü bu yorumlar çok önemli gerçekten. Ne olursa olsun indirin. Sonuçta bedava. Arada böyle bir F P S atlamaları yaşıyoruz. O, o da çok ilginç. Ayrı konu. Dediğim gibi One X'e daha çok böyle bir adapte edilmiş bir oyun olduğu için olabilir. Şimdi oyuna ilk başladığımda on diyorum, dönerken bakayım drift yapabileceğim mi? El frenine basıyorum. Hiçbir şey işlemiyor. Gerçekten takdir ettim arkadaşlar. Bakıyorum, e, ayarlardan el freni tuşunu değiştiriyorum. Yok aga. El freni yok. Abi internetten bir baktım. Gerçek hayatta el freni olmayan araçları el frenine koymamışlar abi. Muhteşem bir detay. Çok takdir ettim gerçekten bu konuda onları. Yani her arabayla el freni çekip Forza'daki gibi yanlayamıyorsun abi. El freni kullanmadan yanlayacaksan yanlayacaksın. Ve ikinci takdir ettiğim çok hoşuma giden bir detaydan bahsediyorum. Abi bu ne ya? Gözünü seveyim bu ne? Tamam. Fren yaparken eyvallah lastiklerimiz kilitleniyor olabilir ama hafif fren yaptığımızda da araba durmak bilmiyor. Bakalım bir daha hafif fren yapalım.
Evet, biraz da onunla alakalı olabilir. Yani benim tecrübesizliğimle de alakalı olabilir. Bayağı kısa zamandır oynuyorum sonuçta. Bununla ilgili ben bayağı araştırmayı yapmayı seven bir insanım arkadaşlar. Zaten az çok öğrenmişsinizdir. Bayağı bir kafa patlatıp yabancı forumlarda baktım ve e, tekerleri kitlemeden, şu an A B S açık değil, tekerleri kitlemeden fren yapmak bayağı bir tecrübe gerektiriyormuş bu oyunda. Şimdi ben hani langur lungur çarpıyoruz diyorum ama tekerleri, tekerleri kitliyor da olabilirim. Bayağı susmadan konuşuyorum ama hadi neyse. Şimdi mesela kitledim, çok fazla bastım. Evet abi, gelelim diğer bombaya arkadaşlar. Kamera açıları. Şimdi abi, bu kamera açısını zaten hepimiz her oyundan biliyoruz. Ama öyle bir kamera açısı var ki arkadaşlar. Yemin ediyorum beni benden aldı. Şimdi birazdan biraz daha düz bir zemine çıkalım, geçeceğim. elli gigabayt yeriniz varsa ne olursa olsun abi farklı bir oyundur, farklı bir şeydir. Ee, ben indirmenizi tavsiye ediyorum. Sonuçta bedava ve yüzde yüz yasal. Zaten bu kanalda arkadaşlar yani hile hurda o tarz bir şey bulamazsınız, onu söyleyeyim yani. İşte para nasıl kazanılır oyunda veya işte o nasıl olunur. Ben sadece normal legal yollardan göstermeyi tercih ediyorum ki öyle şeyleri yapınca oyundan da zevk almıyorum inanın. Bir challenge kalmıyor çünkü. Evet abi, bu kadar sakin sakin gezdiğimiz yeter. Şimdi biraz daha agresif kullanmaya başlayalım. Ama ve lakin bu dediğim kameraya geçerek. Bu kamera da güzel. Eyvallah abi, adamın ayağı gaza basıp çekmesine bak ya. Aga, kask kamerası. Müthiş bir detay ya. Çok hoşuma gitti. Baksana, gösterge falan flu gözüküyor. Yani bunu çok iyi düşünmüşler, yapmışlar ya. Çok gerçekçi oluyor ve direksiyonla oynarken de bayağı bir bu kameradan oynadım arkadaşlar. E bir simülasyon veya bir simülasyona yakın bir oyunda da bence olması gereken bu zaten. Forza'yı dışarıda oynuyoruz ama simülasyon oyunlarını mümkün olduğunca içeriden oynamakta fayda var. Benim şahsi görüşüm bu yönde. Otobana çıktık şimdi, burada bol bol gazlayalım aga. Çok iyi abi, yani kadranın flu gözüküp dışarısının cam gibi net gözükmesi. Yol tutuş olaylarında bence hiç fena değil. Gerçeğe çok yakın, bayağı bir simüle oyun. Ee, ama e, fren konusunda ben gene de biraz eksiklik buluyorum. Dediğim gibi küçük bir ihtimal belki de benim tecrübesizliğimden kaynaklanıyordur oyunla ilgili. Yani tekerleri sürekli kilitliyor olabilirim. Ee, ki çok mantıklı bu dediğimde yani. Ee, bir gün oynadım sonuçta. Birkaç saat baktım direksiyonda o sıkıntıyı yaşayınca arkadaşlar çok midem bulandı. Çok canım sıkıldı. Bayağı üzüldüm ya. Moralim bozuldu çünkü bu oyundan çok ümitliydim ay başında gördüğümde. İşte e, bu Xbox Live üyeliği bazen gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Bir kere zaten online oynamanıza yarıyor bütün oyunları. E, onun yanında da böyle e, bomba sürprizleri oluyor. Bazen çok bomba hiç beklenmedik oyunları bedavaya alabiliyorsunuz. E, yanlış hatırlamıyorsam değişmediyse yüz seksen liraydı yıllık ama ben tamamen değdiğini düşünüyorum arkadaşlar. E, yani o tarz bir konsolu alıp Online'da oynayamadıktan sonra pek de açıkçası konsola o kadar verip yüz seksen lira vermemek, tabii ki de sizin ekonomik durumunuzu bilemem ama bana biraz yanlış geliyor ki özellikle zaten YouTube'da yayın yaptığımız için <laughs> tamamen yanlış. <laughs> Ona sahip olmamız lazım. E tabii böyle avantaları da olunca çok hoşuma gidiyor. Çok konuştuk, biraz da gazlayalım abi. Abi baksana kadına nasıl fluyo oldu. Çok iyi bu kamera ya. Abi baksana, oha. Ben herhalde frenleri kilitliyorum arkadaşlar sürekli ya. Belki de ondan ama yani aslında çok az basıyorum frenlere. Gene de muhtemelen ondan. Kendi hatam varsa da her zaman kabul etmeye hazırım. Fena da değil aslında joystick'le de ya. Neyse ki şöyle söyleyeyim. İyi ki para verip almamışım bu oyunu. Çünkü direksiyonla uyumsuzluğundan dolayı. Ha, Thrustmaster direksiyonlarla falan ne olur arkadaşlar bilmiyorum. Dediğim gibi oyun sonuçta bedava şu anda, özellikle Xbox oyuncuları, kullanıcıları için. Ee, alın deneyin, elli gigabayt yeriniz varsa tavsiye ederim. Hem farklı bir içerik. Abi baksana lastiğin hani yola tutunamaması, tutunmaya çalışması, arabanın sağa sola atması güzel. Yani ne olursa olsun bence Forza'dan birçok yönüyle fizikleri daha iyi bir oyun. Daha gerçekçi bir oyun. Birçok yönüyle. Forza'nın da belki ufak tefek bundan daha gerçekçi olan yanları vardır ama Forza biliyorsunuz daha çok arcade bir oyun. E Forza'nın zevki ayrı, dış dünyada gezmek, işte özelleştirilebilir bir sürü şey, arabalar, çok farklı şeyleri var. Bunda da çok detaylı ince ayarlar var. Ayrı konu yarışlarda lastik basınçları, pit stoplar, işte yakıtın bitmesi falan gibi. Aa, bu kamerayı biraz daha dışarıdan görelim. Of, çok iyi ya. Arabanın e, şeyler, grafikler güzel ama çevrenin biraz sıkıntılı. O da yani One S'ten oynadığım içindir. Ayda nereye gidiyoruz lan? Evet. Yarış bitti. Hem bir yarış yapalım. Grafikleri az çok görürsünüz. Üzerine oyunla ilgili ilginç durumları, yaşadığım sıkıntıları veya diğer bilgileri de size vermiş oldum arkadaşlar. Oynar mıyız? Ara ara muhakkak oynarız. Ben tabii arada girip bakacağım. Biraz da tecrübe kazanırım oyunla ilgili. Güzel güzel yarışlar yaparız. Belki çok farklı şeyler de yapabiliriz. Burada formül araçları da var sonuçta. Siz de bence bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.